Evet arkadaşlar, Banana Joe'ya yeniden hoş geldiniz. Bugün sizlerle hediye kutusu yapacağız. Videoya like atmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Malzemelerimiz öyle cetvel, kalem, makas, sonra bir kavanoz kapağı şöyle ve oluklu karton. Evet, önce kalemle oluk kartonun düz kısmına şöyle daireyi çiziyoruz. Evet, çizdik. Şimdi cetvel yardımıyla bu daireyi 4 eşit parçaya bölüyoruz. Şimdi şöyle şunu. Evet arkadaşlar. Sonra bunu kesmeden şöyle yaklaştırayım. Şöyle parçalardan alt ya da üst kısımdakine herhangi birine şöyle şu şekilde bir daire daha çiziyoruz. İç içe gelecek şekilde ekranda gördüğünüz gibi. Evet. Bu şekilde. Bunu da yine artı şeklinde 4 eşit parçaya bölüyoruz. Evet, böldüm. Şöyle. Şöyle arkadaşlar. Bu şekildeki gibi 4, her iki dairenin de 4 parçasına böyle bakın bu şekilde çiziyoruz. Bakın arkadaşlar şöyle. Evet. Diğer dairemiz de aynı şekilde.
Evet. Şimdi bunları birleşik şekilde kesiyoruz. Yani şöyle bir göstereyim. Şöyle koyalım. Şimdi ben kabaca şöyle kestim. Şimdi bunu dikkatlice kesiyoruz. Evet arkadaşlar, kesmeyi başardım. Şu şekilde. Şimdi arkadaşlar şuralara bakın, şöyle şu ovalimiz kısımları büküyoruz. Çizgilerden. Evet arkadaşlar, şuraları da büküyoruz. Bu arada arkadaşlar zil sesi geldi galiba, çok üzgünüm. Hemen videoyu durdurdum. İşte ben de buna sinir oluyorum. Bir an tam videonun ortasında ya zil çalıyor ya bir şey oluyor. Şunları hepsini şöyle büküyoruz arkadaşlar. Evet, şurayı da. Bunu kağıttan da yapabilirsiniz ama ben kağıttan yaptım ve iyi olmadı. Şöyle katlıyoruz hepsini. Şöyle. Evet arkadaşlar, şurayı da bükünce evet, şu şekilde. Bakın arkadaşlar, şurası kaldı. Orayı dikkatlice büküyoruz. Evet. Evet arkadaşlar, orayı da büktük, sonra şu kısım içe gelecek. Şöyle. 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 İşte hediye kutumuz hazır. Geriye kalan şöyle şuraları kurdeleyle bağlamak açılmaz. İşte böyle. Hediye kutumuz bitti. Evet arkadaşlar, videoya like atmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Bu videoda fazla ses geldiyse dışarıdan gerçekten çok üzgünüm. Evet arkadaşlar, sonraki videolarda görüşmek